Xiaomi yetmiş mai kameramızı inceleyeceğiz. Kameramız hepsiburada nokta com'dan bin üç yüz elli T L civarı bir fiyata alındı. Kamera derken tek kameradan bahsetmiyorum. Aracın bu merkez kamerasını ön cama takıyoruz. İkinci bir kamerası var. Onda arka taraftaki bagaj tarafındaki camımıza takarak hem önden hem de arkadan kayıt yapmasını sağlıyoruz. Kutunun üzerine iki nokta yedi K Ultra H D video çektiğinden bahsediyor. Yine bir uygulaması var. Play Store'dan onu indirip cihazımıza bağlayarak, e, telefondan cihazımızın içindeki videoları, fotoğrafları görebiliyoruz. Yine G P S'ten bahsediyor. G P S, e, benim anladığım kadarıyla aracın hangi hızla gittiğini falan gösteriyor bizlere. Cihazımızda yine bir G sensör var. Aracımız park halindeyken falan, e, sallandığında, bir s-, hareket algıladığında hemen kayda geçiyor arkadaşlar. E, yine burada işte bu özellikleri ne yapmış? E, tanıtmış. Kutusu bu şekilde arkadaşlar. Şöyle arkasını göstereyim. Arkası da bu şekilde. Şöyle yavaş yavaş kutumuzu açalım. Bakalım bir görelim. Şöyle koyduk. Arkadaşlar kullanma kılavuzu var burada. Yine şu şeffaf şeyleri görüyorsunuz arkadaşlar. Bu da aracımızın arka kamerasını cama sabitleyebilmek aracılığıyla yapılmış şeffaf bant. Bunlar mesela çift taraflı bant kullandığımızda aracımızın camından kamerayı sökeceğimiz cama, zaman orada lekesi kalıyor. Ama bunları kullandığımız zaman öyle bir durum ortaya çıkmıyor. Zaten yapıştırılacağı bölgeyi de burada göstermiş bakın. Şu şekilde ne yapın diyor. Arka kamerayı buranın içine yerleştirerek yapıştırabilirsiniz diyor. Aynısından ön kamera içinde yapmışlar. Bakın bu şekilde buraya kamerayı ne yapacağız? Aparatını koyacağız, yapıştıracağız ve cama sabitleyeceğiz. İki tane bundan göndermişler arkadaşlar. Şöyle. Daha sonra iki tane de arka kamera için olandan göndermişler. Şöyle alayım elime şu şekilde. Bunu da şöyle bıraktım buraya. Yine bir adet kullanma kılavuzumuz mevcut ve İngilizce arkadaşlar.
Ve yine çift taraflı bantlarımız da bu şekilde burada, şu ön kameramız için, şu da arka kameramız için. Şöyle bıraktım. Daha sonra arkadaşlar şöyle kameramız görmüş olduğunuz gibi burada. Kameraya geçmeden önce şu taraftaki kablo menüsünü göstereyim sizlere. Şu tarafı açtığımız zaman arkadaşlar kablolarımız, plastik levyemiz falan var. Onları tanıtalım. Şöyle. Arkadaşlar şu görmüş olduğunuz arka kamera kablomuz arkadaşlar. Şöyle. Bunun uzunluğu beş metre. Yani aracınızın arkasına rahatlıkla yetişeceğini düşünüyorum. Bu adaptörümüz arkadaşlar. Şu kırmızı bölgeye telefonumuzun, özür dilerim, kameramızın şarj kablosunu bağlayarak şarj olmasını, çalışmasını sağlıyoruz. Şu alttaki siyah kısma da herhangi bir U S B kablosu takarak telefonumuzu şarj edebiliriz. Ya da başka bir cihazları. Görmüş olduğumuzda şarj kablomuz arkadaşlar. Bunda uzunluğu üç metre. Şu görmüş olduğunuz plastik levye, kamera kablolarını döşerken e, döşemeleri zarar vermeden sökmemize yardımcı oluyor arkadaşlar. Bunu da şöyle koydum. Şu da kameramızı sabitleme aparatı arkadaşlar. Birazdan bunun nasıl takılacağını sizlere göstereceğim. Evet, kameramızı getirelim. Kameramız burada. Evet. Xiaomi yetmiş Mai ana kamera arkadaşlar. Şu şekilde. Arkadaşlar beş volt girişi var. beş yüz miliamperlik bir küçük bataryası mevcut. Sony'nin lensleri kullanan bir kamerası var. Şu arkadaşlar büyük tuş, açma kapama tuşu. Şunlar da yine fonksiyon tuşları diyebilirim sizlere. Arkadaşlar şurada hafıza kartı girişimiz var. Ben hafıza kartını takmıştım. Şöyle hafıza kartımızı buraya takıyoruz. Kaydı buna sağlıyor. Galiba on altı ile on altı ile altmış dört ya da on altı ile yüz yirmi sekiz arası bir hafıza kartı desteği var cihazımızın. Yine şuradaki A V in yazan giriş arka kameramızın bağlantı girişi. Şu D C in yazan da arkadaşlar şarj kablomuzun bağlantı girişi.
Şurada bir arkadaşlar çıkış var. Bu hoparlör çıkışımız. Videoları sesli olarak dinleyebiliriz. Şurası da mikrofon girişimiz arkadaşlar. Burası da e, L E D lamba yeri arkadaşlar. Cihaz işte kayıt yaparken şarj azaldığında, uyarı verdiğinde falan burada e, uyarıların renkleri var. Ona göre yeşil, mavi, kırmızı renklerde L E D'ler yanıyor. Bu da arkadaşlar arka kameramız şu şekilde böyle. Şu da giriş yeri. Kablomuza bunu şu şekilde takıyoruz işte. Nerede? Üzerinde ok işaretleri var zaten. Ok işaretleri birbirine denk gelecek şekilde şöyle ne yapıyoruz? Taktık. Bağlantı bu şekilde olacak. Çıkaralım şimdi tekrar. Çıkarttık. Şöyle koyalım. Şu aparatı gösterecektim. Aparat şu içinde klips yerleri var. Bunu kameramıza şu şekilde takıyoruz. Arkadaşlar sağa ya da sola doğru şu şekilde kaydırdığımızda ya da yukarı aşağı, evet yukarıya doğru şöyle kaydırdığımızda ne yapıyor? Klipsimiz buraya oturuyor ve şuradaki beyaz bantı çıkartıyoruz ve bunu daha deminki şu göstermiş olduğum şeffaf bant nerede? Heh, burada. Bir dakika. Şu bölgeye ne yapıyoruz? Bunu şu şekilde yapıştırıyoruz arkadaşlar. Şöyle denk gelecek şekilde ne yapıyoruz? Yapıştırıyoruz. Evet, bunu şöyle, neyse bu dursun burada, çıkarmayalım. Şimdi cihazımızı yavaş yavaş açalım arkadaşlar. Cihazımızı açıyoruz arkadaşlar. Şu açma kapama tuşundan. Evet, L E D ışığımız yandı ve açılıyor.
Please connect charging cable.
Evet, cihazımız uyarı veriyor. Şarjı az diyor arkadaşlar. Şarjı takmamızı söylüyor. Ee, cihazımız R E C yazıyor şu köşede. Yavaş yavaş kaydetmeye başladı. Şu arkadaşlar birinci fonksiyon tuşuna bastığımız zaman
Audio recording is on.
ses kaydının açık olduğunu söylüyor. Şu an ses kaydı alıyor. Bastığımız zaman ses kaydını yine kapatıyoruz.
Audio recording is on.
Şu ikinci tuşa bastığımız zaman cihazımız Acil durum video kaydı yapıyor.
Start recording.
Bu videoyu cihaz asla hafızasından silmiyor. Normalde diğer videolar hafıza kartı doldukça ne oluyor? İlk videoyu tekrar siliyor cihazımız ve onun üzerine yazmaya devam ediyor. Ama bu videoyu ayrı bir klasöre atarak hiç silmiyor. Siz silinceye kadar. on beş saniyelik bir video çekiyor böyle kendisi. Şu an çekti, bitirdi galiba. Evet, süre doldu.
Recording complete.
Evet, kaydetti. Şöyle açtığımız zaman şu üçüncü fonksiyon tuşuna bastığımızda burada işte ön kameranın çektiği videolara bakabilirsiniz diyor. Backup kamera, arka kameranın çektiği videolar var. Yine emergency video, yani acil durum videoları. Parking surveillance dediği park halindeyken bu cihazda G sensör var. Dediğim gibi aracı birisi salladığında, e, zarar vermeye çalıştığında bu yine kayıta geçiyor ve kayıt yapıyor. E, bu time lapse recording arkadaşlar, bunu tam bilmiyorum. E, arkadaş bana anlatmıştı bunu ama tam anlamıyla ben bunu anlatamayacağım şu an. Burada photo dediği de fotoğraf diyor. Cihazınızda çektiğiniz fotoğraflara bakabiliyorsunuz. Şöyle geri tuşuna basalım. Daha sonra şurada işte ayarlar var. Video ayarlarından bahsediyor. Sistem ayarlarından. İşte hafıza kartının resetlenmesi, cihazın resetlenmesi, yine sistemin güncellenmesi ya da şu download A P P dediği galiba arkadaşlar cihazı telefona bağlanmasından bahsediyor. Yine cihaz hakkından bahsediyor.
Low battery. Please connect charging cable.
Evet, cihazımız uyarı verdi. Şarjı azaldığı için kapanacak galiba. Evet, bunu şarja bağlayıp devam edelim hemen. Şarj kablomuz neredeydi? Şuradan takalım. Evet, cihazımızı şarja bağladık arkadaşlar. Böyle devam edeceğiz mecburen. Şöyle cihazımızın video çözünürlüğüne bir bakalım. Buradan ayarlardan video settings, video ayarları. Şurada arkadaşlar video resolution diyor. Şuna bir tıklayalım. Evet, şu an cihazımız iki bin beş yüz doksan iki çarpı bin dokuz yüz kırk dört e, kalitesinde bir video çekiyor. Yine iki bin beş yüz altmış çarpı bin dokuz yüz yirmi var. Yine bin dokuz yüz yirmi çarpı bin dört yüz kırk. Bunlar çok kaliteli arkadaşlar videolar. Cihaz e, sıkıştırılmış video kalitesini kullandığında bin dokuz yüz yirmi çarpı bin dört yüz kırk çekiyor. Sıkıştırılmış video, yani hafıza kartında daha fazla video yer alıyor. Ama siz yok ben istemiyorum, bana kaliteli video çeksin, iki bin beş yüz doksan iki çarpı bin dokuz yüz kırk dört olsun diyorsanız bunu seçerek yapabilirsiniz. Bu menüden şöyle geri çıkalım. Şimdi cihazımızın telefonla bağlantısını kuralım arkadaşlar. Ee, oradan bakalım bir de. Cihazımızı şöyle yere bıraktım.
Evet. Telefonumuzdan arkadaşlar Play Store'dan yetmiş mai uygulamasını indirdim ben videodan önce. Buradan yetmiş mai'ye tıklıyoruz ve sistem açılıyor arkadaşlar. Ee, hata verdiğini söylüyor. Buradan ilk önce Wi-Fi'den cihazımızı arkadaşlar bulacağız ve bağlayacağız. Evet, yetmiş mai diye çıktı. Buradan basıyoruz. Cihazımızı bağlanıyoruz. Evet, bağlandı. Şimdi buradan bağlantımızı yapalım arkadaşlar. Zaten otomatikmen geldi. Görmüş olduğunuz gibi. Evet diyelim. Geri diyelim. Şuna tıklayalım. Bir dakika. Evet, bağlandı. Görmüş olduğunuz gibi. Hatta kamera kendi ekranına attı. Telefonun ekranına yansıttı arkadaşlar. Şöyle hareket ettirdiğimiz zaman ne yapıyor? Telefonun ekranından izlemiş oluyoruz. Arkadaşlar burada Albums diyor. Bu albümse bastığımız zaman videoları ve fotoğrafları görebiliriz. Evet, buradan çıktı zaten. İşte normale basıyoruz mesela. Burada kameramızın çekmiş olduğu tüm videolar görmüş olduğunuz gibi burada çıkıyor. Buradan yine fotoğrafları da ne yapıyorsunuz? Ulaşabiliyorsunuz arkadaşlar. Çekmiş olduğu fotoğraflar burada mesela. Bunlara ulaşabilirsiniz yine. İşte bu şekilde e, kameramızı tanıtmış olduk. Kamerayla ilgili başka ne diyeceklerim var? Bir düşüneyim. Sony'nin lensini kullanıyordu arkadaşlar kameramız. Yine beş yüz miliamperlik bir bataryamız vardı. Giriş beş volt iki amper cihazımızın. Yine yüz kırk derecelik bir video çekim aralığı var, derecesi var diyebiliriz. Video çözünürlüğü arkadaşlar daha demin de göstermiş olduğum bin dokuz yüz, iki bin beş yüz doksan iki çarpı bin dokuz yüz kırk dört. Ee, görüntü çözünürlüğü arkadaşlar bin dokuz yüz yirmi çarpı bin seksen. iki inçlik bir ekranı var yine. Yine şöyle çok güzel bir özelliği var. Ee, araçla şeritte giderken şeritten ayrıldığınızda sizi uyarıyor ve kaza yapmanızı önlüyor. Cihazda Defog algoritması diye bir algoritma var arkadaşlar. Ee, mevcut hava durumunu tahmin ederek görüntü kalitesini iyileştiriyor. İşte karlı havada, sisli hava, tozlu, yağmurlu havalarda ne yapıyor arkadaşlar? Görüntüde yaşanan bulanıklıkları düzeltiyor.
Genel olarak cihazın özellikleri bu şekildeydi. Ee, cihaz benim değil, arkadaşımın, bir abimin. Ee, cihazı benim videomu çekip incelememi istedi işte. Alacak arkadaşlara yardımcı olması için. E, ileride artık kendisi memnun olacağını düşünüyorum. Yine kullandığında e, geri dönüşlerini ondan alacağım. Evet, izlediğiniz için teşekkür ederiz.